Merhaba arkadaşlar, size bir güzel kek yaptık ki Fatoş'umla.
Evet.
Gerçekten kış keki.
Ağızlara layık.
Hani yapın, dua edin bize. Çok güzel oldu. Evet. Açıklamalı tarifini sevgili Fatoş arkadaşım yaptı.
Evet. Çok.
Lütfen izleyin videomuzu. Arkadaşlar merhaba, ben Nermin.
Merhaba.
Fatoş'cumla bugün size çok faydalı, çok güzel Antalya'ya özgü bir kış keki yapacağız.
Evet.
Burada çok meşhur değil mi bu?
Evet. Evet.
Hani birçok yerde vardır bilmiyorum ama burada çok çok yapılan bir şey.
Evet.
Fatoş da Antalya'nın yerlisi olduğu için öyle şeyleri hep ona paslıyorum.
Evet.
Yine çok güzel bir e, tarifimiz var bugün. Fatoş'cuğum yapacak bakalım.
Evet hanımlar, dört tane yumurta yıkadık. Temizledik. Bir bardak sıvı yağımız, bir bardak tahın, beyaz tahın, bir bardak süt, bir buçuk bardak şeker, kabartma tozu, vanilya, tarçın.
Susam.
Üstünü de süslemek için kesinlikle susam ve yer fıstığı.
Fıstık. Tuzsuz.
Tuzsuz.
Tuzsuz fıstık.
Kavrulmuş ya da kavrulmamış hiç fark etmiyor ama tuzsuz olacak. Kesinlikle tuzsuz. Şimdi bunları başlıyoruz. üç bardak da un giriyor buna.
Şimdi üç bardak.
Evet.
Fatoş'cum yumurtaları kırıyoruz, şekerleri koyup çırpacağız değil mi?
Evet, önce yumurtaları bir döndürelim.
Tamam. Normal klasik kekte nasıl yapıyorsak.
Klasik kek gibi, aynen aynen.
Hadi bakalım, bismillahirrahmanirrahim. Güzel bir kekimiz olacak inşallah.
İnşallah.
Şimdi arkadaşlar bu ses yapacağı için bize beş dakika müsaade, geliyoruz.
beş dakika ara veriyoruz. Yani üç dakika.
Heh.
Hanımlar çırptık, çok güzel bir böyle kar gibi yaptık. Yumurtayla şekerimizi, sıvı yağımızı,
Tahinleri.
tahinimiz,
Benim pekmezli kekim de çok beğenildi. Bu da onun kadar güzel, ondan daha güzel belki.
sütümüz.
Sütümüzü de koyduk.
Hanımlar bunu ölçüyor tam üç bardak. Bu klasik bardağımızda üç bardak un. Nermin Hanımcığım.
Şimdi unumuzu koyuyorum.
üç bardak dolu dolu koyuyoruz.
O unun içine karıştıracağım mı vanilyalı şeyi?
Evet, en son unu koyduktan sonra ikisini atıyoruz.
Kabartma tozunu.
En üstte ben en son koyuyorum kabartma tozuyla. Unun üstüne koyuyorum.
Bak tatlım sen yine.
Evet. Şimdi ikisini de koyuyoruz.
İki.
Unla kabartma tozu. En son ekliyoruz. Unla beraber. Şöyle hanımlarım.
Ben unu çok yeni aldığım için şu anda basılmadı. Yani basık değil unumuz. Hiç elemeye gerek görmedim. Ama istiyorsanız da eleyebilirsiniz.
Evet. Bunun dedi ki özelliği tarçının olması. Şöyle bolca tarçın atıyoruz.
Oo, bayağı bol.
Şöyle iki kaşık. İsteyen üç kaşık atar. İsteyen daha az atar.
Ama ortalama iki yemek kaşığı.
Bunu çırpıp geliyoruz.
Gece usulü çalışmaları devam. Ben şimdi tepsimizi yağladım.
Evet. Bunu da böyle güzelce çırptık.
Şey, e, bol. Evet, onu da çırptık.
Şöyle hanımlarım.
Bunu çıkarabilirsek. Ha. Yağladık Nermin Hanım. Şöyle.
Oh oh arkadaşım. Biraz fazla mı yağlamışım ben?
Ok iyidir o çünkü çekecek içine çok az girdiği için tahinle yağ çok yakışır.
Şimdiden güzel kokuyor, buna emin olun. Antalya'da e, susam çok yetiştiğinden herhalde Manavgat tarafında tahin çok kullanılan bir, değil mi?
Evet. Evet. Yanık tahin da çok güzeldir Manavgat'ta.
Zaten yahin, yanı, hı hı.
Ama yana o çok kullanılmıyor. Hani şey olarak böyle yemeklerde.
Yanığına da pekmezle karıştırıp genelde yemeklerde normal beyaz tahin.
Evet. Yemeklerde. İstediğiniz sıklıkta, istediğiniz şekilde bunları koyabilirsiniz. Hiç sıkıntı değil.
Serpsek olmuyor mu Fatoş'um?
İçine çekerse
Ha, çökmez.
o zaman serpiştirelim. Daha pratik diye hanımlara.
Bak e, şöyle arkadaşlar biz diyorum ya ben size bazen hani iki aşçı burada.
Heh, sen serp o zaman. Evet.
Ta ortadan bölününce hafifler biliyor musun?
Hı, şöyle bolca.
Olacağına serpeceğiz.
Tabii tabii.
Yani biz pratik şeyler göstermeye çalışıyoruz.
Bu işte tam hani kış dedik ya. Besleyici, çocuklarımızı rahatlıkla yiyebileceği.
Çok çok tarçınıyla, tahiniyle.
Bak nasıl olur demeyin, çok güzel oluyor. Ben keklerime mesela koyuyorum. Susam atarım. Fıstık atarım.
Biz bunun susamını attık mı? Ha, üstüne atacağız pardon.
Atacağız elimizde.
Daha bizden ne tarifler gelecek bir bekleyin.
İnşallah. Eski tariflerimiz hep bunlar hanımlar.
Hep bunlar evet.
Modern değil, kendi evimizde olan malzemelerle anne anneanne tarifleri.
Klasik tarifler, klasik.
Üstüne de bolca susam gezdiriyoruz. Şöyle.
Oh, dök canım. <laughs>
Bolca. Şöyle. Gerçekten bak memnun kalacaksınız bu tarifimizden de. Böyle çok güzel. Çok hafif de şimdi tarçın koyduk ya içine. Üstüne de böyle göstermelik şöyle.
Kokutacak kadar.
Kokutmak için şöyle çok az. Oldu olmadı. Şöyle hanımlar.
<laughs> Oldu olmadı.
Ha.
<laughs>
Pişince görüşmek üzere.
Fatoşcuğumun lafları oldu olmadı yani sen.
Hı.
Bak vallahi fırına gidiyor. Piştiğinde görüşelim.
Fırın derecemiz yüz yetmiş beş derecede. Önceden az ısıtılmış olacak.
Şey yaparız, pişince de saatini ayarlayacağız.
Evet, onu bilmiyoruz şu an.
Söyleyeceğiz size.
Fırınlar değişik olduğu için.
Hadi bakalım bismillahirrahmanirrahim. Hmm. Haydi bakalım.
Hanımlarım, kekimiz oldu. Şöyle bakın.
Vallahi çok güzel.
Şahane bir kokusu var, inanamazsınız. Gerçekten yapınca anlayacaksınız. Şöyle. Aynı. Şöyle hanımlar.
Yanmasın benim tatlım.
Kesinlikle apartmanı yıktık.
Evet.
<laughs> Kekimiz nefis görünüyor. Gerçekten çok güzel.
Eşinizle, çocuklarınızla rahatça, afiyetle çok sağlıklı bir kek.
Vallahi abi. Yani aynen.
Kış aylarında muhakkak yemeniz lazım.
Kesinlikle tavsiye ediyoruz. Afiyet şeker olsun. Görüşmek üzere.
Afiyet olsun.